Asker misin sen? Hayır. B C D G. Ama savaşmayı iyi bilirim. Errayını kurtarmayı defalarca izledim. Kurtaracağım sizi!
Errayını mı kurtarsın bizi? Siktir git buradan!
Emredersiniz!
Ulan! Ulan ben acıkmayayım diye sıçmıyorum ben.
Benim senden başkasını gözüm görüyor mu?
Sen ne demek istiyorsun Cevher? Bakamam zaten, baksam da görmem mi demek istiyorsun? Ben kısa değilim. Siz çok uzunsunuz. Oh!
Ben gaz kaçağı var mı diye ona bakmışım.
Bakalım bende gaz kaçağı var mı?
Başkan Peker Mengeni.
Şey yapacağız dedi, orayı tam anlayamadım ya.
Fakacağız dedi ya, neyin anlamadık? Seven Amerika, fakılan Peker.
Bunu işlettiğin zaman bu su arıtıyor mu arıtmıyor mu? Sen kesin bunun içine sıçmışsındır ha.
Oha!
Sıçmadınız değil mi beyefendi?
Ah, siz ne meslek icra ediyorsunuz acaba?
Benim kerhanelerim var.
Pezevenksiniz yani.
Dedem eve karı atmış herhalde. Saçmalama lan, dedemin öyle kaç zaman olmuştur.
Nasıl ya, dedem öldü mü?
Ya yok, kuş ölmüş onun. Ha? Çakmak taşı bitmiştir.
Ya iflas vermiş.
Yok. Wireless diyoruz, wireless. Çekmiyor.
Öyle güzel bir kız olsan yatardım yapımcının altına. Tüttürüverdin yol. Ondan sonra ver elini halavat. <laughs> Kestirek mi lan? Bülent Ersoy gibi kestirek gitsin.
Hocam.
Çabuk feraşa bir gelin. Ay, ay. Siz de buraları toplayın, gelen giden olur.
Hocam tamam, merak etmeyin.
Sen de biraz sokağa çalış.
Ay değil mi hocam ya? Evet.
Canım bir şey istiyor ama böyle değişik bir şey.
Kardeş, kanıma bir sok.
Efendim?
E kardeşe de eyni sok.
Oğlum hamımıza.
Hamımıza sok.
Kimin hamıya sokuyorsun oğlum sen? He?
Nasıl olmuş? At bir yirmi.
Şimdi bunu atıyorum.
Firavundan korksaydık Nil Nehri'nde boy abdesti almazdık.
İki buçuk sana.
Sıfatı ekmek içi gibi olmuş.
İki buçuk da sana.
Gelmiş.
Eh. <laughs> Sikilmiş sıpa gibi kalırsınız böyle.
Vallahi ağzınıza, dilinize, da daha doğrusu siz bir yerinizi gösterin, oraya teşekkür edin.
otuz altı seferdir senle kız istemeye gidiyorum.
Bunu da beğenmedim.
Karşıma çıkan ilk karıyı alacağım.
Al. Mikrofonu konuş, bütün konum komşu mahalleli duysun.
Çekede bitirelim şu işi.
Ben de haznede makinede sağlam. Ha siktir lan.
Daha seni! Daha seni! Bitirme ya, bitirme! Bitirme!
Sal kendini, bırak. Sıkma kendini.
Bıraksana beni. Hani koyarım sana camdan çıkarsın amele balgamı gibi.
Durun! Vuracaksanız beni vurun! Yapmayın! Beni vurun!
Kudret abi vuruyorlar.
Benim vuruyorlar. Öne gelmek isteyenler varsa arkadan... Ya sen rahat edemezsin burada. Gel gel.
Sparta! Çocuğum olmayacak abi ya.
Ne var? Aldırın oğlum beni buradan, aldırın. Tamına koyayım göndereceğiniz kamyonun. Param kalmadı. Yapacağınız işi sikeyim.
Berber dayaması yapma. Bu yaştan sonra beni katil etme.
Aha bak. Var mı abi herhangi bir temas?
Ne var oğlum? Ebeğin amındayım. Yolda kaldık. Neredeyim? Otobanda bir yerdeyim. Param yok. Konya yolundayım. Konya yolunda. Konya yolundayım lan. Aldırın beni buradan.
Sonunda.
Siktir git amına kodum. Siktir.
Arama motoruna A, M, G ve S harflerine girme sakın.
Uf, bu karı kim lan? Yalarım.
Alo Cabbar. Cabbar alo. Alonu sikeyim, alonu sikeyim. Lan sizin göndereceğiniz kamyonetin ta amına koyayım. Yolda kaldık.
Parayı bulun, Rusya uçuyor. Ne varmış bu amına kodum Rusçasında?
O koduğumdan var işte.
Yok, sıkıntı yok. Tarlalar ekildi, balıklar paketlendi. Tamam, her şey yolunda. Sıkıntı yok, yok. Beni buradan aldın. Param yok, param yok. Modelini sokayım göndereceğiniz kamyonetin. Amına kodumun kamyoneti.
Bizi en yakın kasabaya kadar bırakır mısınız?
Sizin için bir sorun olur mu? Çünkü biz dönmeyiz.
Vallahi buraya kadar gelmişken biz de dönmeyiz.
Amına kodumun telefonu senin. Amına kodum. Lan senin Konya yolundayım lan, Konya yolundayım. Konya yolundayım lan. Lan ne mevkisini vereyim, Konya yoluna çıkın. Hayatında görebileceğin en eski model araba. O kamyonetin içindeyim amına koyayım.
Eğer arzu edersen ben ağzına vereyim. Yuh. Sen her zaman gelesin, ben kabluya veresin. Esselamun aleyküm ve aleyküm esselam.
Geçme.
Verecek, verecek.
Baba!
Babanın amına koy.
Ücretleri aldın mı oğlum? Arkadaşlar arkadan vermeyen kaldı mı?
Ben.
Görnek daireye kim sıçtı? Bir yerde mutlu olmanın yolu oraya sıçabilmektir.
Soyun evladım.
Komple mi?
Evet, komple soyun evladım.
Niye soyunuyorum ya? <coughs> Boğazıma çekirdek kaçtı, götüme kaçmadı ya.
Köpek hep avlıyorsun sen bana.
Bu dedim başıboş hayvanlar var bizim orada, köpekler. Alın bunları buradan.
Onlardan sana hiç zarar gelmez. Hepsini kısırlaştırdık biz.
Bu köpekler bizi sikecek demiyorum. Selamı ısıracaklar diye korkuyorum.
O ne?
Ne yapıyorsun? Korkutma.
Erkek sinek. Yani sana sokacaktım.
Kedi de sıçıyor, ben de sıçıyorum. Aynı bok bok aynı bok. Nedir?
It's a cat litter tray.
Git gel sen gir içeri. Allah'a boku suratına atacağım seni şimdi ha. Nereye sıçayım? Ağzına mı sıçayım?
Oh.
Oydun gözlerinle kızım, oydun böyle böyle baka baka.
Nereye bakıyorum ben?
E ne biçim mahluksun be adam? Ağzın dursa götün durmuyor. Götün dursa ağzın durmuyor.
Allah seni alsın. Pezevenk götünü böyle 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 yapıyorum. Hele şu duvara bak. Kendi götü gibi yapmış.
Ama hesabına.
Ben yemeyeceğim yaprağın dolmasını sarmam.
Okeyde ara taşı gelsin istedim. Hesap sana girsin istedim. Ben Çetin'i çok özledim.
Sizin bu logonuzdaki kozalak var ya.
Evet.
İşte o kozalak Saim Bey'in g***ne girsin.
Çarpıyorlar. Adamı şeyden çarpıyorlar.
Adamı ceyran çarpsa daha iyiydi, adamın anasını sıkmışsın ya.
Bizde telefon, metal eşya, cüzdan, yarak varsa çıkarın.
Var tabii oğlum. yetmiş iki yıldır üzerimde taşıyorum ben ya. Çıkarayım tabii.
Saçmalama.
Yarak var mı diyorsun üzerinize yarak varsa?
Yarak bizde silah demerdi.
Alo. Alo.
Çetin.
Alo Cumali.
Neredesin Çetin?
Kapat kapat çatışmadım. Ordu geliyor ordu. Onun taklidi yapın amına koyayım. Ölün lan. Yatın. Orospu çocuğum ben bunlardan değilim abi.
Denemek ister misin?
Vallahi ben karışmam kardeşim. İstersen bok iç. Zaten her bulduğunu ağzına sokuyorsun.
Cevdet sen de mi hakkını helal ediyorsun ya? Helal olsun hocam. Ben hapisteyken benim hanıma çok yardımcı oldu. Üstünde çok emeği vardı. Helal olsun, helal.
Bak gideceğim bir köye yerleşeceğim ya.
İyi, siktir git.
Karısı yapmadığına göre kesin iktidarsız birisi yapmıştır.
Bana bakma arkadaş, bana bakma. Benim iktidarım çok şükür yerinde. Muhalefete sor istersen.
Sus be! Azgın deviz.
Asker misin sen? Hayır. B C D G. Ama savaşmayı iyi bilirim. Errayını kurtarmayı defalarca izledim. Kurtaracağım sizi!
Errayını mı kurtarsın bizi? Siktir git buradan!
Emredersiniz!
Ulan. Ulan ben acıkmayayım diye sıçmıyorum ben.
Benim senden başkasını gözüm görüyor mu?
Sen ne demek istiyorsun Cevher? Bakamam zaten, baksam da görmem mi demek istiyorsun? Ben kısa değilim. Siz çok uzunsunuz. Oh!
Ben gaz kaçağı var mı diye ona bakmışım.
Bakalım bende gaz kaçağı var mı?
Başkan Peker Mengeni
Şey yapacağız dedi, orayı tam anlayamadım ya.
Fakacağız dedi ya, neyin anlamadık? Seven Amerika, fakılan Peker. Bunu işlettiğin zaman bu su arıtıyor mu arıtmıyor mu? Sen kesin bunun içine sıçmışsındır ha.
Oha!
Sıçmadınız değil mi beyefendi?
Ah, siz ne meslek icra ediyorsunuz acaba?
Benim kerhanelerim var.
Pezevenksiniz yani.
Dedem eve karı atmış herhalde.
Saçmalama lan, dedemin öyle kaç zaman olmuştur.
Nasıl ya, dedem öldü mü?
Ya yok, kuş ölmüş onun.
Ha? Çakmak taşı bitmiştir.
Ya iflas vermiş.
Yok. Wireless diyoruz, wireless. Çekmiyor.
Öyle güzel bir kız olsan yatardın yapımcının altına. Tüttürüverdin yol. Ondan sonra ver elini halavat. <laughs> Kesrek mi lan? Bülent Ersoy gibi kesrek gitsin.
Hocam.
Çabuk feraşa bir gelin. Ay, ay. Siz de buraları toplayın, gelen giden olur.
Hocam tamam, merak etmeyin.
Sen de biraz sokağa çalış.
Ay değil mi hocam ya? Evet.
Canım bir şey istiyor ama böyle değişik bir şey.
Kardeş, hanıma bir sok.
Efendim?
E, kardeşe de eyni sok.
Oğlum hamımıza.
Hamımıza sok.
Kimin hamıya sokuyorsun oğlum sen? He?
Nasıl olmuş?
At bir yirmi.
Şimdi bunu atıyorum.
Firavundan korksaydık Nil Nehri'nde boy abdesti almazdık.
İki buçuk sana.
Sıfatı ekmek içi gibi olmuş.
İki buçuk da sana.
Gelmiş.
Eh. <laughs> Sikilmiş sıpa gibi kalırsınız böyle.
Vallahi ağzınıza, dilinize, da daha doğrusu siz bir yerinizi gösterin, oraya teşekkür edin.
otuz altı seferdir senle kız istemeye gidiyorum.
Bunu da beğenmedim.
Karşıma çıkan ilk karıyı alacağım.
Al. Mikrofonu konuş, bütün konum komşu mahalleli duysun.
Çekede bitirelim şu işi.
Ben de haznede makinede sağlam.
Ha siktir lan.
Dans edin! Dans edin! Bitirme ya, bitirme! Bitirme!
Sal kendini, bırak. Sıkma kendini.
Bıraksana beni. Hani koyarım sana camdan çıkarsın amele balgamı gibi.
Durun! Vuracaksanız beni vurun.
Yapmayın! Beni vurun!
Kudret abi vuruyorlar.
Benim vuruyorlar. Öne gelmek isteyenler varsa arkadan... Ya sen rahat edemezsin burada. Gel gel.
Sparta! Çocuğum olmayacak abi ya.
Ne var? Aldırın oğlum beni buradan, aldırın. Tamamına koyayım göndereceğiniz kamyonun. Param kalmadı. Yapacağınız işi sikeyim.
Berber dayaması yapma. Bu yaştan sonra beni katil etme.
Aha bak. Var mı abi herhangi bir temas?
Ne var oğlum? Ebeğin amındayım. Yolda kaldık. Neredeyim? Otobanda bir yerdeyim. Param yok. Konya yolundayım. Konya yolunda. Konya yolundayım lan. Aldırın beni buradan.
Siktir git. Amına kodum. Siktir. Arama motoruna A, M, G ve S harflerine girme sakın. Uf, bu karı kim lan? Yalarım.
Alo Cabbar. Cabbar alo.
Alonu sikeyim, alonu sikeyim. Lan sizin göndereceğiniz kamyonetin ta amına koyayım. Yolda kaldık.
Parayı bu lan. Rusya uçuyor. Ne varmış bu amına kodum Rusçasında?
O koduğundan var işte.
Yok sıkıntı yok. Tarlalar ekildi, balıklar paketlendi. Tamam her şey yolunda. Sıkıntı yok yok. Beni buradan aldırın. Param yok, param yok. Modelini sokayım göndereceğiniz kamyonetin. Amına kodumun kamyoneti.
Bizi en yakın kasabaya kadar bırakır mısınız?
Sizin için bir sorun olur mu? Çünkü biz dönmeyiz.
Vallahi buraya kadar gelmişken biz de dönmeyiz.
Amına kodumun telefonu senin. Amına kodum. Lan senin Konya yolundayım lan, Konya yolundayım. Konya yolundayım lan. Lan ne mevkisini vereyim, Konya yoluna çıkın. Hayatında görebileceğin en eski model araba. O kamyonetin içindeyim amına koyayım.
Eğer arzu edersen ben ağzına vereyim. Yuh! Sen her zaman gelesin, ben kabluya veresin. Esselamun aleyküm ve aleyküm esselam. Verecek, verecek.
Baba!
Babanın amına koy.
Ücretleri aldın mı oğlum? Arkadaşlar arkadan vermeyen kaldı mı?
Ben. Ben.
Görnek daireye kim sıçtı? Bir yerde mutlu olmanın yolu oraya sıçabilmektir.
Soyun evladım.
Komple mi?
Evet, komple soyun evladım.
Niye soyunuyorum ya? <coughs> Boğazıma çekirdek kaçtı, götüme kaçmadı ya.
Köpek hep avlıyorsun sen bana. Bu dedim başıboş hayvanlar var bizim orada, köpekler. Alın bunları buradan.
Onlardan sana hiç zarar gelmez. Hepsini kısırlaştırdık biz.
Bu köpekler bizi sikecek demiyorum. Selamı ısıracaklar diye korkuyorum.
O ne?
Ne yapıyorsun? Korkutma. Ay!
Erkek sinek. Yani sana sokacaktım.
Seni de sıçıyorum, ben de sıçıyorum. Aynı bok bok aynı bok. Nedir?
It's a cat litter tray.
Ay git lan sen gir içeri. Allah'a boku suratına atacağım seni şimdi ha. Nereye sıçayım? Ağzına mı sıçayım?
Oh.
Oydun gözlerinde kızı, oydun böyle böyle baka baka.
Nereye bakıyorum ben?
E ne biçim mahluksun be adam? Ağzın dursa götün durmuyor. Götün dursa ağzın durmuyor.
Allah seni alsın. Pezevenk götünü böyle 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 yapıyorum. Lan şu duvara bak. Kendi götü gibi yapmış.
Ama hesabına. Ben yemeyeceğim yaprağın dolmasını sarmam.
Okeyde ara taşı gelsin istedim. Hesap sana girsin istedim. Ben Çetin'i çok özledim.
Sizin bu logonuzdaki kozalak var ya. Evet. İşte o kozalak Saim Bey'in g***ne girsin.
Çarpıyorlar. Adamı ceylan çarpıyorlar.
Adamı ceylan çarpsa daha iyiydi, adamın anasını sıkmışsın ya.
Bizde telefon, metal eşya, cüzdan, yarak varsa çıkarın.
Var tabii oğlum. yetmiş iki yıldır üzerimde taşıyorum ben ya. Çıkarayım tabii. Saçmalama.
Yarak var mı diyorsun üzerinize yarak varsa?
Yarak bizde silah demerdi.
Alo.
Alo.
Çetin.
Alo Cumali.
Neredesin Çetin?
Kapat kapat çatışmadım. Ordu geliyor ordu. Ölü taklidi yapın amına koyayım. Ölün lan. Yatın. Orospu çocuğum ben bunlardan değilim abi.
Denemek ister misin?
Vallahi ben karışmam kardeşim. İstersen bok iç. Zaten her bulduğunu ağzına sokuyorsun.
Cevdet sen de mi hakkını helal ediyorsun ya? Helal olsun hocam. Ben hapisteyken benim hanıma çok yardımcı oldu. Üstünde çok emeği vardı. Helal olsun, helal.
Bak gideceğim bir köye yerleşeceğim ya.
İyi, siktir git.
Karısı yapmadığına göre kesin iktidarsız birisi yapmıştır.
Bana bakma arkadaş, bana bakma. Benim iktidarım çok şükür yerinde. Muhalefete sor istersen.
Sus be! Azgın deviz.